Aslen Hataylı olup Muğla'da oturan şairimiz Gülsen Aksoy hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz.
Alıştık artık bu tür işe. Ben Hatay Doğu, Hatay Antakya doğumluyum. altmış yaşına kadar burada yaşadım. elli altı senede aynı mahallede büyüdüm. Artı Muğla da benim memleketim. on iki yıldır orada da yaşıyorum. Hatay benim kalbim. Hataylı böyle bir program yapar da ben gelmez miyim? Kaymakam hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sevdiklerim, şairlerim, dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu programı yapan Yusuf Gül, kardeşim diyorum ben sana. Ve bütün şair arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir kere sen adını unuturum ya. Süleyman. <laughs> Sen benim oğlumsun, canımsın. İki kızımla da oğlum yanımda. Gurur duyduğum arkadaşlar hepiniz. Ve ben bu sene hiç hayat, hesapta olmayan bir anda karar alındı. yüzüncü yıl Cumhuriyet kitabı çıkarıldı. O kadar dedim ki ya ezbere yazılmaz mı? Gelişi güzel yazılmaz. Ama gel ben de zaman olmaz. Yine de ben ancak iki tane yetiştirebildim. Bu kitabın içinde yer aldım. Çok çok teşekkür ediyorum. Gurur duyuyorum. Şimdi de Hatay'ım için size bir şiir okuyacağım. Belki hani çok heyecanlıyım, yanılabilirim, her şey olabilir. Hani bir okuyayım, dinleyin bakayım. Hatay'ımda. Hatay'ımı geziyorum. Toza duman katıyorum. Kederimi gizliyorum. Tarihi yüklü Hatay'ımda. Fransızın işgalinde Türk milleti ezildikçe atam derin düşüncede kurtulmalı Hatay'ımda. Atamızın sevdasıdır. Hatay adı dava.
Duasıdır. İskenderun son durağı, yorgun düşmüş Hatay'ımda. Merkezimiz Antakya'dır. Verdiği sözdür milletine, dava bitmez yanıtıdır. Konuşurken Hatay'ımda. İlçeleri size saysam, Türkçesinden neşe katsam, menüsünden bir de doysam, sevgi yüklü Hatay'ımda. İskenderun, Arsuz Belen, özleyerek koşup gelen, depreminde yürek delen, dik duruşlar Hatay'ımda. Kilisesi camisiyle, Habib Naccar türbesiyle, Yazar Yasin suresinde, Eren yurdu Hatay'ımda. Samandağı defnemiz var, Altınözü Yayla Dağı, Şeyh Hıdır'ın türbesi var, can yoldaşlar Hatay'ımda. Harbiye'nin şelalesi, Yenişehir'in göl neşesi, Avsuyunda yarsellisi, doğasıdır Hatay'ımda. Erzin, dört yol, hassa payaz, akar yokuşa nehrim asi, nasıl tutmam kederle yaz, çöl amiyim Hatay'ımda. Kırıkhan'la Reyhanlımız, sınırlarda soylarımız, abuy diyen daylarımız, can, cana cansın Hatay'ımda. Türkçe, Arapça dilleri, Kürtçesiyle Çerkezleri, kaynaşıyor Türkmenleri, bal yuvası Hatay'ımda. Hristiyan, Müslümanı, Yahudi papaz imamı, üç medeniyet tamamı, dost yuvası Hatay'ımda. Aksoy, Antakya'nın ahengini, göresiniz hür, mozaikle mahengini, göresiniz hürmetini, cennet ehli Hatay'ımda. Göresiniz hürmetini, cennet ehli Hatay'ımda.
Şairimiz Gülsen Aksoy'a bu güzel yorum için çok teşekkür ediyoruz.